Küçük Mehmet, mahallenin en neşeli çocuğuydu. Güne her zaman bir gülümsemeyle başlar, sokakta top oynamaktan çok keyif alırdı. En sevdiği oyuncak ise küçük, renkli bir uçurtmaydı. Uçurtmayı gökyüzüne saldığında, sanki tüm sorunlarını unutmuş gibi hissederdi. Bir gün, Mehmet parkta uçurtma uçururken, rüzgarın şiddetlenmesiyle uçurtma ipi elinden kayıp uçurtma gökyüzüne yükseldi. Mehmet üzgündü, çünkü uçurtması onun için çok değerliydi. Ancak pes etmedi, hemen yeni bir uçurtma almaya karar verdi. Mahalledeki oyuncakçıya gittiğinde, bir sürü renkli uçurtma arasından en güzelini seçti. Uçurtmayı alıp hemen parka koştu. Ancak parka vardığında bir şey fark etti, yeni uçurtmasını uçuracak ipi unutmuştu. Üzgün bir şekilde parkın kenarında otururken, yanına parkta oyun oynayan küçük Elif geldi. Elif, Mehmet'in üzgün olduğunu görünce hemen yanına oturdu ve ne olduğunu sordu. Mehmet, başından geçenleri anlattı. Elif, Mehmet'e ip konusunda yardım edebileceğini söyledi. Hemen evine gidip babasından bir ip alıp geri döndü. Mehmet, Elif'e teşekkür ederek uçurtmayı uçurdu ve gökyüzünde dans eden renkli uçurtmayı izlerken, arkadaşlığın ne kadar değerli olduğunu bir kez daha anladı ve o gün, küçük Mehmet'e unutamayacağı bir ders verdi: her şey yolunda gitmese bile. Yanında gerçek dostları olan bir çocuk, hiçbir şeyin üstesinden gelemeyeceği bir şey yoktur.